Hepinize merhaba, ben Çin'de Mi ailesinden Deniz Admin. Bugün sizlerle daha önce Eren'in Confucius ile başlattığı Çinlileri Tanıyoruz serisine devam edeceğiz. Bugünkü misafirimiz ise Çin'in modernleşme politikasının kurucu başkanı Deng Xiaoping. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ardından eğer zamanınız varsa abone de olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Çin Komünist Partisi Hanedanlığı'nın ikinci imparatoru Deng Xiaoping, 1904 yılında Sichuan eyaletinde doğdu ve 1997 yılında Parkinson hastalığından hayatını kaybetti. 16 yaşındayken gemiyle güverte yolcusu olarak Marsilya'ya gitti ve Fransa'da 5 yıl kaldı. Burada tesisatçılık ve itfaiyecilik dahil çeşitli işlerde çalıştı ve Chou Enlai gibi olgun yaştaki bazı kişilerin yönlendirmesiyle 1924'te henüz çiçeği burnundaki Fransız Komünist Partisi'ne üye oldu. 2 yıl sonra Moskova'ya gitmek üzere Fransa'dan ayrıldı. Burada özellikle Sun Yat-sen Üniversitesi'nde ve Chiang Kai-shek'in en büyük oğlu Chiang Ching-kuo ile aynı sınıfta Marksizmi öğrendi. 1927'de Çin'e döndü ve burada bir süre komünist grupları örgütlemek ve yönetmekle uğraştı. İlk eşi ilk çocuklarının doğumu sırasında hayatını kaybetti. İkinci eşi 1933'te Deng'in siyasi bir saldırıya uğramasının ardından onu terk etti. 1934-35'teki uzun yürüyüş sırasında siyasi şube yöneticiliği ve ardından 1. Ordu Birlikleri siyasi komiserliği yaptı. 1937'de Japonya ile savaş başladığında Deng, 8. Rota Birliklerini oluşturan 3 tümenden birinin siyasi komiserliğine getirildi. Ve 1939'da Mao'nun Yanan'da yaşadığı mağaranın önünde 3. kez evlendi. 1939-45 savaşından sonra kendisini Mao'nun önderliğindeki Çin Komünist Partisi'nin lider kadrosunda buldu ve 1956'da parti genel başkanlığına getirildi. 1966'da Kültür Devrimi bağlamında yapılan temizlik sırasında gözden düştü ve 1969'a kadar iktidardan uzak kaldı. Ailesi taciz edildi, hatta oğlu sakat bırakıldı. 1973'te tekrar göreve getirildiyse de 1-2 yıl sonra radikaller tarafından partiden uzaklaştırıldı. 1976'da başkan yardımcısı olarak gene partideydi ve Mao'nun ölümünden 2 yıl sonra Çin'in bir numaralı lideri oldu. Bu noktada eski düzeni tepetaklak ederek gelecekte ekonomik kalkınmanın sınıf mücadelesinin önüne geçeceğini ilan etti. Böylelikle Çin'in dinamik modernleşme programının mimarı oldu.